Şimdi beklenen ilan geldi. Sana düşen de 30 Kasım'a kadar disiplinli bir şekilde yol almak. Yol almak böyle mevzuatlar içerisinde ben kaybolurum, konu anlatımı yapamam, konu çalışmasında eksik kalırım, soru çözümünü nasıl yapacağım, güncellemelere nasıl ulaşacağım diye kafada bir soru işareti varsa, dersleri bitirme sıralaması ne olacak, nasıl ilerleyeceğim, disiplini sağlayabilir miyim diye kafanda soru işaretleri varsa, işte hocam biz 1 Eylül'de bir hazırlık kampı oluşturduk. Hazırlık kampı online bir kamp olacak. Dersler hafta içi ve hafta sonu olacak. Hafta içi dersler mesai saatinizden bitiminden sonra akşam 20, 20.30, 21 gibi başlamayı planlıyoruz. Hafta sonu dersleri de biraz daha geniş tutacağız. Sizi 30 Kasım'a kadar sorumlu olduğunuz öncelikle ortak alan, ardından alan kısmından sorumlu olduğunuz tüm dersleri anlatacağız. Derslerde anlatırken kullandığımız konu anlatımı kısmında kullandığımız PDF'leri de size özel oluşturduğumuz WhatsApp grubundan paylaşacağız. Yani sözün özü şu: neyi nasıl yapacağını düşünmeyeceksin. Sana düşen sadece dersleri takip etmek olacak. Diyelim ki bir problemle karşılaştın. O gün akşam yapılan derse katılamadın veya hafta sonu yapılacak olan derse katılamayacaksın. Bunun telafisini nasıl yapacaksın? Sistem üzerinden yapılan online ders kayıttan sana yüklenecek, sistemin üzerinden sana yüklenecek. Sen de kayıtları dersten izleme imkanına sahip olacaksın. Özel WhatsApp grubuyla da seni disipline edeceğiz. Gerek PDF paylaşımı, gerek ders başlığı, gerek motivasyon paylaşımları ve oraya özel rehberlik yayınıyla birlikte seni orada arkadaşlar motivasyonu diri tutacağız. 30 Kasım'a kadar bizden kurtuluş yok. İlk grup yukarıda görüldüğü gibi 1 Eylül'de başlıyor. Aklında hiçbir soru işareti kalmayacak. Arkadaşlar biz bu videonun ilkini çektik. Yani biz burada 80 soru üzerinden gelecek olan 48 soru ve 32 soruluk alanlarda neyle karşı karşıya kalacağını detaylandırıyoruz. İlk etapta 32 soruluk alanda ortak sınav konuları mevcut. Nedir bu ortak sınav konuları? Anayasa hukukundan tutun, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, Devlet Teşkilatı ile ilgili mevzuatlar, 657 Devlet Memurları Kanunu. Burada arkadaşlar haklı ilişkiler, etik davranış ilkeleri, buralardan birer soru geldiği için arkadaşlar böyle nokta atışı birkaç şeyden bahsedeceğiz. Muhtemelen de yorumlama gücüyle de buradaki gelecek soruları yapabileceğinizi düşünüyoruz. Buralara pek takılmayın. Devam ediyorum. Bakanlık Merkez Teşkilatı yoğun bir şekilde sorular buradan gelecek arkadaşlar. Yani bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi aynı Devlet Memurları Kanunu olduğu gibi arkadaşlar çok büyük öneme sahip.
Ortak kısımda neler yapacağız? Adli ve idari yargı, adalet komisyonlarının yapısı ve görevle ilgili yargı örgütünden iki soru geliyor. Burayı detaylandıracağız. Sadece konu anlatımı değil arkadaşlar bizim sistem. Aynı zamanda soru çözümünü de entegre ediyoruz. Soru çözümüyle birlikte de destekleyeceğiz. Ulusal Yargı Ağı Bilişim Sistemi. Sonra da arkadaşlar 5018 sayılı kanunu anlatacağız. Ortak alanı bitireceğiz. Zaten ortak alanda neler yapacağız diye bir video hazırlamıştık. Yukarıya arkadaşlar link olarak da bırakırız. Orada detaylandırmasını yaptık. Ortak alan bittikten sonra birçok arkadaş demiş ki hocam ortak alan videosu çekmişsiniz. Sadece bu hazırlık kampında ortak alan mı anlatılacak? Hayır arkadaşlar. Ortak alan başlangıç olarak ortak alanı bitireceğiz diye vurguladık orada. Ortak alan bittikten sonra 32 soruluk alanın canlı okuyacaksın. Arkasından görevin niteliğiyle ilgili sınav konuları. Hocam burada aklına şu takılabilir. Ya hocam 1 Eylül'e daha bir hafta var. Ben bu bir haftada işte bir hafta da kalmadı. 5-6 günlük bir süre var. Ben bu 5-6 günlük sürede vakit kaybetmeyeyim, ders çalışayım diyorsan Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi videolarınız sisteme yüklendi. Kayıttan videolar olacak Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi. O videolara sisteme kayıt olmakla birlikte erişim hakkınız vardır. Doğrudan girip arkadaşlar İnkılap Tarihi kısmını canlı okuyabilirsiniz. Peki devam ediyorum. Görevin niteliğiyle ilgili sınav konuları. Yani burada hangi sınav, hangi bölümde yükselmek istiyorsan biz burada Yazı İşleri Müdürlüğü'nü ön plana aldık arkadaşlar. Neler yapacağımızı burada görevin niteliği itibariyle de sınav konularının ne olacağını tek tek sıralıyoruz. Nedir arkadaşlar? Bakın yine Bakanlık Teşkilatı, bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi. Nasıl sana dedim 657 Devlet Memurları Kanunu kadar önemli bir mevzuat. Evet arkadaşlar bu mevzuata bakış açını değiştirerek soru gelecek potansiyel yerleri ayarladık, hazırladık notlarını arkadaşlar. Öyle bir anlatacağız ki yani mevzuatın tamamına çalışmak zorunda kalmayacaksın. Bir kısmına çalışacaksın ama o bir kısmına da gerçekten etkili ve verimli şekilde çalışıp zamandan da tasarruf etmiş olacaksın. Biliyorum hocam yoğun bir görevim var. 1, 2, annesin veya babasın, evlisin. Yani bir aile olmanın sorumlulukları gerektiren bir meşgalen var. İşte iş var, çocuk var, evlilik var, ev işleri var, yemekler var vesaire, dışarıda alışverişler var, sosyal hayat var, hepsi var. Biz sana öyle bir bu süreçte destek olacağız ki merak etme, buradaki bizim sana sağladığımız tam destek seni hem disipline edecek hem de konuların aslında o kadar da zor olmadığını, o kadar da yapılamayacak düzeyde olmadığını, Bitirdikçe motivasyonun artacak. Motivasyonun arttıkça videoların canlı okumaya devam edeceksin. Videolarda yaptığımız böyle espriler, komiklikler, hikayeler, konuyu özümsetmek, kavratmak adına yaptığımız birçok davranış da arkadaşlar, birçok anlatma tekniği de senin motivasyonunu başka bir noktaya taşıyıp hızlı bir şekilde ilerlemeni sağlayacak. Hocam senden 30 Kasım'a kadar izin istiyorum. 30 Kasım'a kadar bizimle yat, bizimle kalk hocam. 30 Kasım'a kadar yüklediğimiz tüm videoları veya yükleyeceğimiz tüm videoları hakkıyla bitir. Canlı yayınlara katılma iradesi göster. Katılamasan da hiç problem değil. Kayıttan izlediğinde de aynı verimliliği alacaksın. Bizim sistemde şu olmayacak. Aman Allah'ım bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesini anlatmalıyım. Dersi anlatmak için anlatmak. Bu olmaz hocam bizde. Bizde öğretmek için anlatmak vardır. Mantığını kavratmak için anlatmak vardır. Sadece sınav bazlı düşünme. Sınavı kazanırsın, derece yaparsın vesaire. Ben bunlara takılmıyorum hocam. Bu sınav zaten kazanılır. Bizim hedefimiz seni 80 soru üzerine 80 soruyu yakalatmak. En kötü 79 soruda kal. Tamam ama 80 soruda 80 soruyu sana yaptırabilmek. Amacımız bu hocam. Ama bizim burada ikinci bir amacımız var ki bence birinci amacın da önüne geçiyor. Uygulamada bu mevzuatlar senin meslek hayatının vazgeçilmezleri. Uygulamada bu mevzuatları eğer mantığını kavrar, öğrenirsen, özümsersen hocam meslek hayatında da sana güç katacaktır. Çalıştığın odanda, masanda, amirlerle olan ilişkilerde, vatandaş ile olan ilişkilerde, dilekçelerde, yazı işlerinde yaptığın tutanaklarda vesairelerde inanılmaz sana güç sağlayacaktır. Bilgi güçtür. Bilgi gücü sana verir ve seni dış etkenlere karşı korur. Amirine karşı korur, arkadaşına karşı korur, idari soruşturmalara karşı korur, adli soruşturmalara karşı korur. Ne demek istediğimi anladın mı? Bizim sistemde aman Allah'ım öğrencimiz mi var, birinci grubun kayıtları tamamlandı, bu dersi anlatmalıyız. Hayır. Bu dersi öğretmeliyiz sana. Bu dersin mantığını kavratmalıyız. Sorular zaten yapılır, yapılacak da. İçin gönlün rahat etsin. Bu mantıkla bizimle yol alma kararı al veya da alma. Net söylüyorum. Bizimle yol alıyorsan bizim sisteme dahil olana kadar senin kuralların, senin iraden geçerlidir. Senin takdir yetkin geçerlidir. Sisteme dahil olmalıyım veya olmamalıyım. Sisteme dahil olduktan sonra senin kuralların geçerli değildir. Sistemin kuralları geçerlidir. 30 Kasım'a kadar biz seni nasıl çalışmanı istiyorsak o şekilde ilerleyeceksin. 30 Kasım'dan sonra tamamen hürsün hocam. Yine hür generalsin de ders bazında hür değilsin. Sistemin kurallarıyla birlikte ilerleyeceksin.
Peki devam ediyorum arkadaşlar. Alan konularında neler göreceksin? Bakanlık Teşkilatı 1 sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, sonra Adli ve İdari Yargı Adalet Komisyonu yapısı ve görevleriyle ilgili bir soruluk bir alan var. Onu göreceğiz. Sonra yargı örgütü 4 soruluk bir alan. Burada çok detaylandıracağız arkadaşlar. Meslek hayatınızda da çok işinize yarayacak mevzuatlardır. Devam ediyorum. Elektronik imza ve ses ve görüntü bilişim sistemi SEGBİS. Biz avukatların da çok fazla kullandığı bir sistem arkadaşlar. Burada arkadaşlar 3 soruluk bir alan var. Merak etmeyin, en detaylı bir şekilde bunları da göreceğiz. Hem meslek uygulamada nelerle karşılaşacağınızı göreceksiniz. Hem de sınavlardaki gelecek 3 soruluk alanı çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Resmi yazışma kuralları arkadaşlar <clears throat> inanılmaz önemli. Burada resmi yazışmanın örnek grafikleri var. O grafikleri de göstereceğiz. Yani bilgi budur diyeceğiz. Sonra bunu uygulamada nasıl görünecek, sayfada nasıl görünecek onları da göstereceğiz. Onların da PDF paylaşımını yapacağız. Hazırlandı onlar da. Devam ediyorum. Tebligat Kanunu ve ilgili mevzuatlar. Biz avukatların da çok önem verdiği bir mevzuattır arkadaşlar. Sizlerin de tebligat kısımlarında çok önem verdiğiniz bir konu başlığı. Mesleğin uygulama açısından da önemli olan bir konu başlığıdır. 5 soruluk alan, soru sayımız da fazla. Yani burada verdiğimiz emek, saatler, kafa patlatmalarda hem bize sınavda 5 soru yaptıracak hem de bizi bu konularda çok ciddi bir şekilde uzmanlaşmamızı sağlayacak. Hocam devlet memurlarını ilgilendiren mevzuat 7 soruluk bir alan gelecek. Burada bilgi edinme hakkı, dilekçe hakkı, disiplin yönetmeliği, personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliği, memur sınav, atama ve nakil yönetmeliği. Bunları detaylı olarak hazırlandı, bunların da notu anlatacağız. Fıstık gibi 7 soruluk bir alan bizi bekliyor. Hiç merak etme, canına okuyacaksın. Hocam devam ediyorum. Yazıişleri hizmetlerinin yürütülmesine ilişkin mevzuat ve yargı harçlarından 9 soru gelecek. Harçlar kanunu, şu mevzuat biraz daha detay mevzuat ama bitmek üzere son aşaması. Bunun da notları hazırlandı. Bu notlar böyle o kadar kıymetli notlar ki arkadaşlar, elinden düşürmeyeceğin, mevzuatların içerisinde kaybolmaktansa elinden düşürmeyeceğin çok etkili notlar oldu. Ceza muhakemesi arkadaşlar. Ceza muhakemesine 3 soru geliyor. Ceza muhakemesini baştan sona kadar aslında göreceğiz. Sonra hukuk muhakemeleri kanunu baştan sona kadar demeyeyim ama neredeyse tamamına yakınını anlatacağız. Arkasından idari yargılama usul kanunu, yani dersin en kolay kısmı. Yani o kadar kolay ki ben iki soruyu görünce üzüldüm. Dedim ki keşke 5-6 soru gelseydi. O kadar burada böyle başka noktalara çıkaracağız. Bir alan testleri görevde yükselme bölümlerine göre değişiyor.
Bazı bölüm mesela şube müdürlerinde sadece birinci bölümden sorumluyken burada yazıişleri müdürlüğünden 3 bölümden de sorumlusun. Peki devam ediyorum. En sonunda ise arkadaşlar 5275 sayılı ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkındaki kanunu çalışacağız seninle birlikte. Bu mevzuatı yine dediğim gibi hazırladığımız özel not üzerine gideceğiz. Arkasından soru çözümü yapacağız. 2 soruluk alanda yakalayacağız. Sınavdan çıktıktan sonra gönül rahatlığıyla söylüyorum ki alan kısmından 48, hadi bir tane nazar boncuğu olsun, 47'yi yaptıracağız sana inşallah. 32 soruluk alanda da 32'de 32'yi sana yaptıracağız. Bizim burada amacımız arkadaşlar mülakata girdiğinde, mülakata kaldığında kaç puanla geldin veya da kaç doğruyla geldin dediklerinde sen diyeceksin ki 80'de 80 yaptım veya da 80'de 79 yaptım dedirttireceğiz. Sözün özü, yoğun bir dönem başlıyor. 1 Eylül itibariyle mutlaka hazırlık kampından yerini ayırt. Bambaşka bir süreç olacak. Gönül rahatlığıyla söylüyorum. Çok eğleneceğiz. Eğlenirken öğreneceğiz. Öğrenirken yol alacağız. Gaza geleceğiz. Gaza geldikçe ders çalışacağız. Yani bir döngünün içerisine gireceğiz. Senin böyle ya bir türlü fırsat bulamıyorum, bir türlü başlayamadım, bir mevzuat, mevzuat.gov'dan indirdim, okuyorum, okuyorum, ne okuduğumu da bilmiyorum. Mevzuatın içinde kayboldum. Buradan ne soracaklar arkadaş, buranın neresi soru yapılır gibi hiçbir soru işareti, bunlarla uğraşmadan Murat Hoca yeni bir video yüklemiş. Hemen bir izleyelim. Bugün dersimiz var canlı. Bugün işte Devlet Memurları Kanunu göreceğiz. Üf, neler gördük neler diyeceksin. Neler kodladık neler diyeceksin. O şekilde ilerleyeceğiz. Hakimlikten, kaymakamlıktan bizi iyi tanırsın. Biraz araştır YouTube'dan. Bambaşka şeyler yapıyoruz. Sen de bu sistemin artık bir öğrencisi olacaksın. Bu arada baştan söyleyeyim. Her ders bağımlılık yapar. Haberin ola. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal. Dıy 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 dıy.